Günde sadece birkaç dakikanı alıyor ama seni senden çalıyor. Farkında olmadan beynini yeniden işleyen bir alışkanlık ve seni yalnızlaştıran, ilişkilerden soğutan, kendinle baş başa bırakıp mutsuz eden bir döngü. Porno bağımlılığı. Bu videoda porno bağımlılığı nasıl oluşur, beyne ne yapar ve nasıl kontrol altına alınabilir birlikte konuşacağız. Ama bir farkla, sana baskı yap, diren demeyeceğim. Aksine içindeki o dürtüyü bastırmak yerine onu başka bir ilgiye nasıl yönlendirebileceğini anlatacağım. Önce şunu bilmemiz gerekiyor. Porno izlemek tıpkı tatlı yemek, sigara içmek ya da oyun oynamak gibi beynin ödül sistemini doğrudan etkiler. Porno izlediğimizde dopamin adı verilen mutluluk hormonu hızla salgılanır. Ancak beyin bu dopamin akışına alıştıkça aynı haz için daha fazla uyarana ihtiyaç duyar. Bu daha fazla, daha sert, daha sık içerik tüketmeye yol açar. Bir noktadan sonra artık izlemek istemezsin ama duramazsın. Çünkü bu artık sadece bir istek değil, alışkanlığa dönüşmüş bir kaçış mekanizmasıdır. Peki neden izliyoruz? Çoğu zaman canımız sıkıldığında, yalnız kaldığımızda, stresli olduğumuzda ve kendimizi değersiz hissettiğimizde, yani sorun çoğu zaman cinsellik değil, duygusal boşluktur. Beyin bu boşluğu kapatmak için hızlı ve kolay bir tatmin arıyor ve en kolay yolu seçiyor. Yani pornoyu. Zamanla gerçek hayattaki ilişkilere karşı ilgi azalıyor, üretkenlik düşüyor, suçluluk ve pişmanlık hissi artıyor. Peki çözüm ne? İşte burada devreye yönlendirme giriyor. Dürtüyü bastırmak yerine başka bir yöne çevirmek. Çünkü bu dürtü tamamen kötü değil, sadece yanlış yere yönlenmiş bir enerji. Bu enerji senin içinde zaten var. Bu enerjiyi yönlendirmeye başarabilirsen üretkenliğe ve güce dönüşebilir. İlk adım fiziksel aktivite. Spor yapmak, yürüyüşe çıkmak, ağırlık kaldırmak, bunlar sadece kasları değil, dopamin sistemini de çalıştırır. Vücudun yoruldukça beyin gerçek bir tatmin yaşar ve daha az uyarıcıya ihtiyaç duyar. Bu adımı beğenmediysen gel hep birlikte ikinci adıma bakalım. İkinci adım sanata yönelmek, müzik yapmak, çizim yapmak, içerik üretmek, yazmak. Ortaya somut bir ürün çıkar. Bu da sana gurur verir ve paraya dönüştürebileceğin bir uğraş olur. Ben bunu da yapmam diyorsan gel o zaman üçüncü adıma bakalım. Öğrenmeye yönelmek, yeni bir dil öğrenmek, bir enstrüman çalmak, tarih, psikoloji ve felsefe üzerine okumalar yapmak. İzlediğin her video yerine öğrendiğin her bilgi beynin yapısını değiştirir. Peki bu kolay mı? Hayır. Ama mümkün mü? Evet. Ve daha da önemlisi sürdürülebilir. Önerim şu: İlk hafta sadece bir kere bile olsa dürtü geldiğinde yerine farklı bir şey koy. Yürüyüşe çık, soğuk duş al ve sonra ne hissettiğini fark et. Çünkü beyin her yeni seçimde yeni bir yol oluşturmaya başlar. Bu yolları ne kadar çok tekrar edersen Eski bağımlılık yerini yeni alışkanlıklara bırakır. Bir alışkanlığı bırakmak için onunla savaşmak değil, onun yerine yeni bir alışkanlığı koymak gerekir ve bu senin elinde. Şunu unutma, bu durumla mücadele eden sadece sen değilsin. Ama bu mücadeleyi kazanacak olan sen olabilirsin. Bağımlılık seni tanımlamaz, verdiğin kararlar seni tanımlar. Bugün ekranın karşısında yalnız olmadığını bil. Senin gibi hisseden binlerce insan var. Bu alışkanlıkla mücadele eden herkesin ortak noktası şu. Bir noktada bir şey değişti. Sen de o değişimin başlangıcı olabilirsin. Bir alışkanlık seni tüketiyorsa ona değil, kendine yatırım yap. Çünkü hayat geçiyor, gerçeklik ortada ve sen bu ekranın ötesinden çok daha fazlasın. Buraya kadar geldiysen abone olmayı ve beğenmeyi ve aynı zamanda bu konudaki düşüncelerini yorumlara yazmayı unutma.